Evet. Bugün BİM'den Doramik almış babam. Üçlü seri mavi, yeşil, sarı almış. Şu şöyle
Bunların özelliği ne Berencim? Bunun özelliği ne?
böyle
Bu biraz
orta.
orta yumuşaklıkta.
Bu sarı. Eğer bulanmak isterseniz bir metre tutuyor. Yumurta olurken.
Evet, BİM'den almış babamız. Bu birazcık sert sanırım, değil mi?
Evet.
Yapması daha zor.
Evet bak ben zor yapabiliyorum.
Evet.
Siz bunu hiç alın ama sarıdan hiç yapmayın.
Yo, bence herkes yapabilir. Sarı daha gücümüzü artırmaz mı?
Yap, yap alın ama mavi yapın, sarı yapın.
Evet, yeşili de tanıt bakalım. Onun sertliği nasıl?
Bu ince.
Daha mı yumuşak o zaman?
Daha yumuşak.
En yumuşakları bu mu?
Evet.
Evet.
Bak sönüyor böyle.
Kutunun üstünde birkaç hareket göstermişler ama onun dışında biz kendimiz de hareketler bulduk. Değil mi Beren?
Evet.
Nasıl çalışabiliriz?
İsterseniz yapalım. Bir.
Bir.
Bir tanesi dur. Önce zoruyla başlayalım.
Evet, kol kaslarımız için.
Böyle bir çalışma. Ay doğru.
Yo, o şekilde de çalışılabilir. Bu da çalışılabilir. Arka kollarımızı, sırt kaslarımızı çalıştırmak için.
Bak ben zor yapıyorum.
Evet.
Evet.
Bence sen yeşiliyle ya da mavisiyle çalışabilirsin.
Bu acık babalara, annelere göre.
Annelere ve babalara göre, evet. Onda kendi kaslarını çalıştırdıktan sonra, biraz güçlendirdikten sonra sarıya geçebilirsin mesela sen de. İlerleyen günlerde.
Ama büyük büyüdüm, büyüdüm de ben de bunu kullanabiliyorum.
Tamam, şimdi yeşil mi mavi mi seçiyorsun?
Ama mavi.
Şimdi başka nasıl çalışabiliriz bunu? Kollarımız yukarıda da çalışabiliriz, değil mi?
Önce bu kredite bakalım. Şöyle yapabiliriz.
Evet, bu birinci çalışma. Kollarımızı yukarıda nasıl çalışırız?
Böyle.
Yukarıya kaldır iyice kolları. Kolları. Bu ikinci çalışma. Üçüncü çalışma. Kollar arkada nasıl çalışabiliriz? Hayır. Ha, öyle de bir çalışma olabilir.
Ay.
Ama saçlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Evet.
Bir tanesi şöyle.
Hmm. Evet.
Daha çok bacak kaslarını çalıştırmaya yönelik göstermiş. Onlarla nasıl çalışabiliriz bacak kasları için?
Yeşili yapıyoruz.
Tamam, yeşili yap.
Yeşil ellere göre, ye- yeşil ise böyle yumuşak, ince, güzel bir yatalım. Öncelikle yatalım. Ve şöyle, ay yeşilin yüzüne de iyi yarıştı ama böyle, böyle.
Yan yat istersen. Bir de bana dön. Bana dön.
Sanki uyuyorum ha.
Evet, başka nasıl gösterebiliriz? Başka çalışma.
Böyle, böyle isteyebiliriz. Şöyle. Yeniden ayaklarımızı böyle yapabiliriz. Ya dediğimiz gibi. Şimdi size böyle
Biraz geri gider misin? Görmüyorlar. Hı. Evet.
bir tanesi
Olduğun yerde de durabilirsin. Olduğun yerde dur. Sadece tek bacağını çalıştır. Ha, öne arkaya yapabilirsin.
böyle de olabilir. Eğer isterseniz. Bir tane ise
Orada nasıl olacak Beren?
olabilir mi?
Yani elinden kaydırsan yüzüne tehlike.
Şöyle olabilir. Yeniden hareketimize bakalım. Böyle, ay böyle, böyle.
Evet.
Of.
Zor mu oluyor?
Kolay. Sorudan zor oldu. Şimdi mavi deneyelim. Önce bir masa olur, bir şey olur. Bunu böyle.
Destek alarak.
Hadi benimle birlikte böyle şeyiniz varsa benimle birlikte beş kere yapalım.
Evet, arkadaşlarımıza ne diyorsun? Tavsiye ediyor musun?
Evet ama size sırayı yapmanızı etmiyorum. Sıra
Bence sarıdan başlayarak serte doğru gidebilirler. Sarı en yumuşağıydı. Yok, yeşil en yumuşağıydı. Sonra sarı en sertti, değil mi? Sarıya doğru gidebilirler.
evet böyle ama yani böyle, böyle ince, böyle hani böyle sarı da ince olabilirdi. Ve ay, abone abone olmayı ve beğenmeyi, like ya, yapmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.